Uh, Vounous is a wonderful place. It's, uh, it's like a bridge that uh, combines art, archaeology, uh, experimental archaeology. It brings people together who normally wouldn't meet to discuss all these topics. Uh, too often in archaeology, uh, people write about crafts and how things are done, but they have no practical experience. And often artists who work in various crafts, ceramics, metals, in, and now glass, they, uh, they know the craft, they know how it was done, uh, but they don't know the origins or the history. They know a little, but not the archaeology. And so Vounous is this unique place where everybody can come together. The archaeologists can see how things are made using Bronze Age techniques and the, uh, the technology, the way things, the way pottery is fired. Uh, how do you get that certain effect? Uh, it's not accidental. People worked to discover how to make uh, the different pigments, how to fire the clay to the perfect temperature. It's, it's all people experience uh, and uh, experiments that people have made over centuries. And the archaeologists benefit from that to see how it was done. And the, the artists also get to understand what the original pottery looked like, what the original metals looked like, and uh, the, uh, the remains of sites, uh, the formations of sites. Both uh, groups get to see this sort of thing, where uh, how do furnaces look after a year, two years, five years? How do they look like, how do they look after they've been used all this time? Because in experimental archaeology, people will maybe work for two weeks, maybe a semester at a university, and then it's done. It's not something that's used day after day, year after year. And this is why you, Vounous is such a unique place, bringing so many people together from different countries, different cultures, different uh, backgrounds uh, and experience. And uh, it's developed into a community. There are people who come year after year. There are people who come for the first time, and everybody benefits from the ongoing relationship and uh, the sharing of knowledge and uh, the eating together, the being together, the working together. It's, uh, it's very important, and there are few places that are like this, and it's a wonderful experience for everybody.
Donc, euh, j'ai voulu expliquer, enfin, je, je suis partie des migrants. Et puis je me suis dit que, en fait, on était tous des migrants puisqu'on venait d'Afrique. Donc, ça nous concerne tous. Alors, vous, on a ici des bateaux avec euh, des gens qui arrivent, certains sont morts. Euh, Là, c'est un petit coup d'œil quand même à euh, un petit peu ma, ma culture euh, catholique avec euh, le poisson qui avale euh, les hommes. Et tout ce petit monde-là arrive au, à Gdénis, où on a un, une tour avec des guerriers qui surveillent euh, la mer. Et ici, on peut surveiller la mer, il n'y a jamais de bateau. Et euh, là, on a une, euh, une euh, déesse. Et euh, ça, je l'ai emprunté au musée euh, de Nicosie. Et elle est euh, sur son chef, on a les cinq doigts de la légende mythologique avec les deux, euh, tous les deux combattants et dont l'un disparaît dans la, dans la montagne et seule sa main apparaît.
Ich bin aus Deutschland nach zu Vounous gekommen, weil mich das sehr interessiert, die alten Ausgrabungen zur Bronzezeit. Und ich mache oft Schiffe. Da ich aus Hamburg komme und den Hafen liebe, das Wasser liebe, deshalb habe ich die, die äh, Motive von Vounous übernommen auf mein Schiff. So ein bisschen das Pferd, den Fischschwanz, die Fische auf das, weil das zum Schiff passt. Und ähm, auf der anderen Seite die, die Menschen hier.
It's uh, very nice to be back after these three years or four years. I even don't <laughs> remember how many years I wasn't here. And now it's feeling that there's no distance with the time. So it's, it's the same feeling. Uh, it's like a kind of family or the team. And I think it's very nice, this interaction between uh, history and now, between art and pottery, and between people who are like professional artists and ceramists and who working with the clay first time. So it's making something special. So I'm happy to be back. <laughs>
Ee, çok harika bir ortamda, çok e, mükemmel e, bir mekanda e, bir çalışma içerisindeyiz. Bugün macun lüsteri denemesi yapacağız. E, Sevim Çizer Hocam ve Ergin Arda arkadaşımın da e, yardımıyla e, birlikte seramik sanatının önemli tekniklerinden biri olan macun lüsterini deneyimleyeceğiz.
Hello, I'm from Russia. Uh, my name is Svetlana, and uh, her gün konuşmak uh, istiyorum uh, Türkçe, but uh, not yet uh, can say uh, well, and I can say English. I so happy be here and was surprised, and uh, there are absolutely amazing atmosphere, uh, breathtaking view, and uh, very, very pleasure people and very hospitality um, owner. And uh, we um, have uh, possibility uh, to, to make some pieces, some pieces of um, ceramic, and it was uh, actually <laughs> interesting and a challenge for us to be together and to make what uh, we would like.
Ciao! Yes, it's always an honor and a pleasure to stay here in uh, Vounous with a lot of uh, great artists and uh, beautiful people from uh, all over the world. Always thank you to Rauf for uh, inviting me, and I hope to be here again the next year for new firing and new pottery.
Merhaba, ee, benim adım Ergün Arda. Çanakkale on sekiz Mart Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Seramik Cam Bölümü öğretim üyesiyim. Geçen sene e, Vounus'a davet edildim ve e, ilk defa geldiğimde burasını çok beğendim. Harika bir alan oluşturulmuş burada. Bu sene bu alan biraz daha canlandırılmış, yeni şeyler eklenmiş olarak gördüm. Çok memnun oldum. Geçen sene e, burada raku yapmıştım. E, raku sunumu yapmıştım. Çömlekçi Çarkı'nda uygulamalar gerçekleştirmiştim. Oldukça da keyifli geçmişti benim için. Türkiye'ye çok mutlu ve huzurlu döndüğümü hatırlıyorum. Ve geçen sene yaptığımız planları bu sene burada tekrar davete binaen gerçekleştirmenin huzuru içindeyim açıkçası. Ne gerçekleştirdik? Onu anlatmak isterim. Burada gördüğünüz bir cam fırını var. İtalya'dan Luca Bendini, Amerika'dan Giovanna Fregni, ben, Celal abi ve buradaki arkadaşlarla beraber bir tane cam fırını yaptık. Ondan sonra o biraz büyük geldi benim gözüme. Sonra küçük bir cam fırını yaptık. O cam fırını bu cam fırını. Gördüğünüz ve şu an çalışan cam fırını. Bu cam fırınını e, burada altıncı kez kullanıyoruz. Küçük küçük boncuklar yaptık. Cam fırınını ilk defa yapmamıza rağmen, yani çok profesyonel değiliz ama konuya da hakimiz. Fakat ilk tecrübelerimiz yine de başarılı sonuçlara ulaştık. Deneyimlerimizi, bilgimizi birbirimizle, yani uluslararası ilişkiler kurarak e, interdisipliner dedikleri e, bilgi alışverişiyle e, bilgimizi paylaştık, deneyimlerimizi paylaştık ve bir sonuca ulaştık. O sonuçta bizi gayet mutlu etti. Önümüzdeki sene daha iyi sonuçlara da ulaşabiliriz. Bunun üzerine de konuşmalar yapıldı. Gördüğünüz e, bu e, küçük cam fırınının e, haznesi on beş santime on beş santim bir cam havuzu var. Havuzun içerisinde yapay camları şekillendiriyoruz. Dört çeşit doğal cam vardır. Mesela e, obsidyen bunlardan bir tanesidir. Ama biz burada doğal camları e, eritmiyoruz, yapay camları eritiyoruz ve onlarla İzmir Kemalpaşa Nazarköy boncuk ustalarının yaptığı gibi boncuk yapmayı deneyimledik ve muvaffak olduk. Ama bunu bir seferde e, başarmadık. Her akşam tecrübe ede ede yavaş yavaş e, deneyimledik. Sonra buradaki sanatçılar cam boncuk fırınında boncuk yapmayı deneyimledi ve onlar için de çok heyecanlı bir süreç oldu bu. Keyif aldıklarını gözlerimle gördüm.
E, cam fırınımızı e, işte demontaj olan bir şeyle, yöntemle açıyoruz. Şurada Nazarköy'den Uğur Usta'nın vermiş olduğu e, civa çeliğini kullanıyoruz. Çok fazla ısıtmamamız gerekiyor. Fırın içerisinde tutmamamız gerekiyor. Arada sırada suya batırmak gerekiyor. Ve e, içeri sokup burada olduğu gibi camı sarıp çıkartıp alıyoruz. Tabii şu an cam sıcak olmadığı için almadım. Sadece gösterdim. Son akşam bu akşam. Bu akşam başka bir şey deneyimliyoruz. Atılan e, cam şişeler vardır bilirsiniz. İşte soda şişesi, bira şişesi, rakı şişesi gibi. Bu camları kullanabilir miyiz, kullanamaz mıyız? Bu akşam onu deneyimleyeceğiz. Bakalım ne olacak göreceğiz.
Merhaba. Eee Vounus'ta beş senedir, Çatalköy Vounus'ta beş senedir çalışıyorum. Gelme sebebim şu, Vounus'ta çıkan tarihi eserlerin bir şekilde yurt dışına kaçırılması insanı üzüyor. Bunları burada tekrar geri getirilmesini sağlamak belki zor olmakla birlikte replikalarını yaparak hiç olmazsa canlandırmakta kendimi mutlu hissetmeye başladım. Ve bu senede kendi yorumumu katarak katkıda bulunmak istedim. Burada şu anki yapmış olduğum işte bütün dünyayı dolaşarak kendilerine bir yerleşim yeri aramaya çıkan insanların, o dönemdeki insanların Kıbrıs gibi tarihte çok yer etmiş bir adaya gelerek kendilerine bir yer edinmeleri ve yerleşmelerini anlatmak istiyorum. Ve bu şekilde minik bir Vounuslu dünyayı kayıklarıyla gelen insanlara simgeledikten sonra bir kadını da üretmeyi, üreten kişi olarak düşündüğüm için onu da bu dünyanın içerisinde koydum. Aynı şekilde ikinci yaptığım işte de aynı şeyi düşünüyorum. Yine bir dünyanın üzerine bu şekilde gelerek yerleşimi anlatan Vounuslu kabileyi simgeliyorum. E, tek e, istediğim gerçekten e, insanların daha önce tanımadığı böyle bir yerleşimi dünyaya tanıttığı için Rauf Bey'i de takdirle karşılıyorum ve her şekilde e, seramik sanatçısı olarak destek vermeye gönüllüyüm. Çok mersi. Teşekkürler.
Ben Candan Önay, Trakya Üniversitesi'nde öğretim üyesiyim. Sempozyuma Edirne'den katılıyorum, Türkiye'den. Bu sanırım dördüncü yılım oluyor.
E, bu yıl yaptığım çalışmada e, genellikle yurt dışına kaçırılan eserleri konu aldım. E, bilindiği gibi Vounus'ta çıkan çok sayıda eser bugün e, Louvre Müzesi'nden British Museum'a kadar dünyanın dört bir yanında sergilenmekte. E, benim de çalışma konum olarak bu kaçırılan eserler, ülkeden kaçırılan eserler.
Merhaba, beşinci Uluslararası Vounous Terakota Semp- Toprak Sempozyumunda yine buluştuk ki biz bu buluşmayı artık yani dört gözle bekliyoruz her yıl. Bunun heyecanı tabii sanatçılarda bir ile on altısı arasında olur ama biz bunu aylar öncesinden başlarık ve aylar öncesinden başladığımız için çok daha nitelikli olarak yaşarık. Burada çünkü yani sanatın dışında farklı kültür de gelişmeye başladı. Burada bir köy yaşamı var, antik bir yaşam var ve insanların bir paylaşımı var. Artık nefes aldıkları bir nokta oldu. Şehirden kaçıp buraya gelip hem sanatla hem de sosyal olarak, kültürel olarak paylaştıkları bir alan var. Ve bu alanda başarıyla yürüyoruz ki bunun sesi yurt dışında daha çok duyulmaya başladı. Umarım yurt içinde de daha güçlü bir ses vermeye başlar artık.
Yine Vounus'tayız. Ee, çok huzurlu vakitler geçiriyoruz. Ee, işlerimizi yapıyoruz. Gelen arkadaşlardan yeni teknikler öğreniyoruz. Şahane bir ortam. Ee, benim projem bu sene Vounous köyü yaratmak. Orada gerçek e, birebir Vounusluların heykellerini yapıp onların yaşamlarını canlandırmak. Gelen çocuklar bir köy görsün, kıyafetleriyle, yaptıkları işlerle Vounusluları böyle canlı hayal etsin istedim. Ee, herhalde bugünlerde onların evini de başlayacağım. Seneye gittikçe artırırım inşallah. Vounuslular kalabalıklaşır benim yapacağım köyün e, elemanları, kahramanları. Evet, yine Vounus'ta çok güzel enerjilerle üretmeye devam ediyoruz ve edeceğiz inşallah uzun yıllar.
Merhaba, ben Yeliz Okur. Beş yıl önce Vounus'u tesadüfen keşfettim. İyi ki de keşfetmişim. Ee, hem burada öğreniyoruz, hem eğleniyoruz, hem çok ciddi dostluklar oluş, oluşuyor. İnanılmaz bir enerjisi var buranın. Ee, uluslararası birçok yerden profesörler geliyor, sanatseverler geliyor, sanatçılar geliyor. Sürekli biz de onlarla beraber. Ben aslında bir sanatçı değilim, sanat severim. Ama bu gidişle ben de bir sanatçı olma yolunda ilerleyeceğim herhalde. Çok seviyorum. Vounus'un enerjisi bana çok iyi geliyor. Ve her yıl Eylül ayını özellikle iple çekiyoruz.
Umarım bu böyle devam eder, daha güzelliklerle, daha böyle kalabalık olarak, daha dünyaya açılarak devam etmeyi umuyorum. Seviyorum Vounos'u ve buradaki herkese.
Farklı bir atmosferle karşılaştım. İlk defa katılıyorum ve gerçekten muazzam e, deneyimler yaşadım. Çok teşekkür ederim. Böyle bir organizasyonda bulunmak benim için çok büyük bir onur. Teşekkürler herkese.
<clears throat> So I came to visit uh, this very important symposium, which is many people gathering either from here and uh, Europe. It's very nice work. It's very interesting working with local clay from Cyprus and uh, very old uh, firing techniques. It's very, very interesting. And it's very interesting to meet people and uh, old people gather here and uh, they know each other and they share knowledge and experience. And uh, <clears throat> it's very important that ceramic is connecting people. And I'm really glad to be here.
Tabii ki buraya gelen insanlar, buraya gönül vermiş insanlardır. İnşallah onlar da bu sevgiye, bu güzel arkadaşlığa katılırlar, katkı koyarlar ve eminim ki ileride her geçen gün burası daha ileriye gidecektir, daha güzel olacaktır. Buradaki proje başkanımız Sayın Rauf Ersenal yönetiminde ileriye, her gün daha ileriye gitmektedir ve bu VOUNOS dönemini geçirdikten sonra hep birlikte el ele verip bu projeyi daha ileriye de götürmeye çalışacağız. Bir hep arkadaşlar birbirimize bu konuda destek vermekteyiz, söz vermekteyiz. İnşallah ilerideki yıllarda VOUNOS her zaman için daha ileriye gider, gideceğinden de eminim. Tüm Vounos'a gönül veren tüm arkadaşlara, tüm dostlara buradan teşekkür eder. İleriki yıllarda yeniden hep beraber birlikte olmaya ve güzel işler üretmeyi hedefliyoruz. Herkese buradan çok çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Kendimi iyi, huzurlu ve rahat hissediyorum. Uzun bir çalışma sürecinden sonra e, Vounous mekanı istediğimiz kıvamda, istediğimiz şekilde, istediğimiz gibi canlı bir performans gösteren bir yer haline geldi. E, uzun çalışmaların sonucu. E, çalışmaktan başka bir şey yok. Yani ne diyeyim başka?
Sevgili dostlar merhaba. Ee, bu yılda her yıl olduğu gibi yine Vounos'a katıldım. Ee, burada olmaktan çok keyif alıyorum. Ee, gelen misafirlerimizle kaynaşmaktan çok mutluyum. Ee, her yıl e, geleneksel haline getirdiğimiz zeytinli helimli, bizim kültürümüz olan zeytinli helimliyi e, yaptık. Şu anda fırında pişiyor, pişmek üzere. Ee, gelen misafirlerimiz e, bizim lezzetlerimizi tatmalarını çok arzu ediyorum. Ee, bundan da mutluluk duyuyorum. Her yıl e, Vounos'a gelmeye e, sağlığım el verdiği sürece gayret edeceğim.
Bu sene beşincisini düzenledikleri için çok teşekkür ederiz katılımcılar olarak. Nice başarıların devam etmesini ve ileriki planların da zamanında ilerleyebilmesini diliyorum. Burada bulunmaktan, en başından beri burada bulunmaktan çok mutluyum.
Küçük yaştan gelerek e, sizler gibi e, yetişkin insanların da daha fazla ilgi göstereceği bir alan yaratmaktır. Bugün yaptığımız görüşmede de şunu gördüm ki e, ben Ankara'da geçen hafta ziyaret ettiğim müzelerde de e, bu alanla ilgili benzer yapıları inceleyip gördük ve esasında esas olay küçük yaşta sanatı sevdirmektir. Ve şu anda bu küçük yaştaki sanatı sevdirme alışkanlığına e, bugün hep birlikte bir karar aldık ve buranın hikayesini anlatacağımız ilkokul çağındaki çocuklara öykü kitaplarıyla bir de böyle bir adım atıyoruz.